DyorEX ekranlarından herkese merhabalar. Ben Özge. Bugün 21 Nisan Perşembe ve sizlerle gündemdeki haberleri de inceleyeceğiz. Bugün aslında şeytan üçgeni Bitcoin, altcoin'ler ve hisse senetlerinin ardından Facebook patronu bugünü de işaret etmişti. Metaverse piyasası bundan etkilenebilir ve son olarak da piyasaları teknik olarak yorumlayalım. İlk olarak bugün şeytan üçgeni, Bitcoin, altcoin'ler ve hisse senetlerinden de bahsedeceğimizi söylemiştik. Lider kripto para Bitcoin 41 bin dolar bandına aslında yakın bir seyir izliyor. Bitcoin son 24 saat içerisinde %2'nin üzerinde de bir değer kazandı. Lider kripto parada görülen değer artışına aslında paralel olarak altcoin piyasaları da şu anda bizlere yeşil bir görünüm sunuyor. Bitcoin ve altcoin'ler arasında görülen korelasyonun da bir benzeri aslında teknoloji hisseleri ve Bitcoin arasında da görülüyor. En son gelen veriler bu korelasyonun rekor bir seviyeye ulaştığını da bizlere gösteriyor. Kripto para piyasaları ve geleneksel piyasalar arasında da görülen korelasyon bizler için artıyor. Küresel piyasalarda bir sıkılaşma belirtisi mevcut şu anda. Bu döngünün başlangıcına hazırlanırken de kripto paralar bir süredir büyük bir teknoloji hissesi gibi de işlem görmeye devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası tüketici fiyat endeksi ile ölçülen enflasyonu da durdurmaya yakın bir süreçte çalışıyor. Ve faiz oranlarını da arttırmanın yanı sıra bilanço küçültmeye de yakın bir süreçte başlayacağını belirtmişlerdi. Yatırımcıların aslında şahinleşen bir FED ve ekonomik büyümede düşüş beklediği ve bununla birlikte mevcut ortamda Bitcoin ve teknoloji hisseleri arasında da görülen bir korelasyonun yukarıya doğru bir hareket etmesi bekleniyor. Arcane Research tarafından yayınlanan bir raporda da korelasyonun aslında zirveye ulaştığını da bizlere bildirmişti. Araştırma şirketi Bitcoin ve Ethereum gibi piyasa değerine göre daha büyük bir kripto paraların da bizlere korelasyon oranının artışına yönelik daha fazla yükseleceğini de dikkatleri üzerine çekti olarak belirtebiliriz. Şu anda daha sonrasında aslında Arcane Research analistleri lider kripto para Bitcoin ile altcoin piyasaları arasında da korelasyonun hisse senetleri korelasyonu ile bağlantılı olduğunu da söyledi. Piyasa değerine göre en büyük kripto para birimleri arasında aslında artan korelasyonlar finansal piyasalarda artan korelasyon eğiliminin de bir parçasıdır. Bitcoin S&P 500 ile 90 günlük korelasyonu da şu anda tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 0.58'i de oluştururken teknoloji odaklı Nasdaq endeksi ile de daha da yüksek bir korelasyon görülüyor.
Son olarak da aslında belirtmem gerekirse altın lider kripto pazarının pazar payını da çalıyor. Arcana Research analistleri 2020'ye benzer bir senaryonun da yaşandığını aslında düşünüyor. Ancak bu eksik bir benzetme olabilir. Kripto para analistleri Reinhard Margus günümüz piyasalarında aslında makro ve ekonomik görünümünün farklı olduğunu da bizlere ifade ediyor. Margus, Bitcoin ve altcoin piyasalarında eskisine göre daha fazla korelasyona sahip olduğunu da bizlere belirtiyor. Reinhard Margus, Amerika Birleşik Devletleri'nde dolar endeksi ile aslında altın ile negatif bir korelasyon geçmişte olmadığını da yükseldiğini de ifade ediyor. Ancak bu ters korelasyonun mantık hataları barındırdığını da bizlere söylüyor. Kripto para analistine göre Bitcoin enflasyon karşıtı bir yapıya sahip ancak altın Bitcoin'in pazar payını da çaldığını söylüyor bizlere. Aslında bugünü Facebook patronu bizlere işaret etmişti. Metaverse piyasası da bu durumdan etkilenebilir konusuna da değinelim. Kripto para piyasasında bugün Bitcoin 42 bin doları zorlarken Metaverse platformlarında hareketlilik artış gösterdi. Son dönemin en popüler kripto para birimlerinden Sandbox ve Enjin birçok Metaverse projesiyle değer kazandı. Meta CEO'su Mark Zuckerberg, Facebook hesabı üzerinden Metaverse sektörünü aslında ilgilendiren bir paylaşımda da bulundu. Zuckerberg yaklaşık 14 saat öncesinde takipçilerine şu mesajı verdi. Yarın Meta Quest Gaming Showcase üzerinden heyecan verici bazı haberler paylaşacağım ve bazı oyun bilgilendirmeleri için de hatta kalın ifadelerine yer verdi. Metaverse piyasasında Facebook hareketliliği. Aslında Facebook şirketi geçtiğimiz yıl adını Meta olarak da değiştirmişti. Zuckerberg yeni Metaverse projesini de bizlere tanıttı. Bu hamlenin ardından blok zincir Metaverse projeleri kısa zamanda yaklaşık 7 kat değer kazandı. Dönemin en popüler Metaverse projeleri Sandbox ve Mana bu süreçte piyasa değeri bakımından ilk kez 1 milyar doların üzerine tırmandılar. Facebook patronu bu hamlenin ardından Metaverse sektörüne ilerletmek için çalışmalarına da başladı. Dünyanın en gelişmiş dijital teknoloji üreticilerinden biri haline gelen Meta, aynı zamanda sanal evrenler üzerinde oynanacak oyunların yazılımları ile ilgili de çalışmalarını yürütüyor. Meta şirketinde aynı zamanda yapay zeka çalışmaları da dünya standartlarına da öncülük ediyor. Şirket daha önce kendi aralarında şifreli iletişime geçen bilgisayarlar üretmiş ve ardından gelen tepkiler üzerine bu cihazları kapattığını da bizlere duyurmuştu. Meta şirketi aslında CEO'su yaklaşık 14 saat içerisinde bahsettiği duyuruyu gerçekleştirmesi de bekleniyor. Duyurunun meta sanal evreni için yapılan bir ortaklık olma ihtimali üzerinde de duruluyor. Daha önce dünyanın en popüler oyunlarından biri olan Grand Theft Auto'nun VR versiyonunu duyuran şirketin aslında yeni duyurusu merak uyandırıyor. Evet, piyasadaki güncel gelişmeleri sizlere aktardık. Şimdi de birazcık marketi inceleyelim ve teknik görünüme geçelim. Şimdi aslında Sand için kısa vadeli grafiği yorumlayacak olursak Sand 400 milyar dolar yatırım alacağı haberiyle güzel bir ivme kazanmıştı. Şu anda 0.382 Fibo'nun üstünde yapacağı güçlü kapanışlarla sıralı olarak bahsedeceğim hedefler 3.09 dolar seviyesine red yemiş olarak gözüküyor. Ana destek bölgesi 2.74 dolar bölgesi. 0.382 Fibo üzerinde yapacağı kapanışlar aslında bizleri 3.09 dolar seviyelerinde takip edebileceğimizi bizlere aktarıyor. Sırada mana grafiğimiz var. Bir de ona göz atalım. Aslında mana da 1 saatlik grafiğimize baktığımızda kırmızı bölgede devalüasyon sonrası range için dahil olmasıyla aslında yükseliş gösterdiğini ifade edebilirim. 2.20 dolar seviyelerinde düzeltme yapıp beklentide oluşan gri bölge kutu içerisinde dönüş sağladı. İlk olarak EQ kırılımı gerçekleşmesiyle beraber 2.28 dolar hedef olarak takip edebileceğimiz ilk bölge olacaktır. EQ bölgesinde olası bir red bizi aslında gri bölge altına kadar da itebilir. Bugünkü yayınımızda gündemdeki haberleri ve market yapısını da kısa vadeli periyotlarda yorumladık. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.